Herkese selamlar, ben Et kanalına hoş geldiniz. GTA Vice City'nin 9. bölümüyle karşınızdayım. En son bu bizim Rock'n'Roll reislere aşk suyu getirmiştim. <laughs> Oradan kaldığımız yerden devam edelim, hadi bakalım. Şuradan ben ne olmuş la, ben ölmüş müyüm? Ne olmuş benim canım niye, zırhım niye yok? Neyse sorun değil, şuradan git. Yeah! Şuradan alırız, bir şey olmaz. Şunu da ver. Şunu da ver. Tamamdır hocam. Hemen şuradan geçiş yapalım. Bu arada videoyu bitirdikten sonra şey oldu. Beni yine bu Kent Paul gevşeği aradı. Dedi ki böyle böyle işte konserimiz var, bize koruma lazım, saygınlık lazım. Bir motor çetesi var dedi. Onların bir saygınlığını kazan da onları bize bir ayarla dedi. Biz de şimdi onların yanına gidelim. Onlara bir motor çetesi ayarlayalım. Gidelim onlara bir koruma ayarlayalım. Ondan sonra işte normal görevlerimize devam ederiz. Şimdilik bolca görevimiz var zaten. Görevlerimiz bittiğinde gider alırız.
Mayon değiştir, kalem değiştir, flow değiştir, hız değiştir, çöz düğümleri, yön verencisi, dönencenin ta kendisi.
Gayrimenkullerim.
Dik heykeli, temelini oluşturan beton ve çelik, karşında 50 sene.
Heykeli. 50 sene.
Nedense benden gençlerde de iç, dışa yansır .com bebe. Adrenalin, Ramos ve Pepe, İzmir'den Müdür ve Fefe, Bakırköy'den Bek, Bekle Daisy, Endless Flow, değişir Karabata atlamasa da az saklamak, taranacaksa kabaca kas yaptıran, koparacaksa tırnak attır.
Nasıl çarptım la ben oraya? Selamünaleyküm cengaver. Ne yapıyorsun? Dombili. Alaşım çelik jantlar. Rım, rım.
Where's Baker?
Dım, dırım, dırım, dırım. Baker neredesin lan? Tombik.
I'm looking for Big Mitch Baker.
Who's looking?
Tommy Vercetti.
Ben arıyorum.
Vercetti. You don't look like the law, so that's bought you a minute. You better talk fast.
Ken Paul said you might be interested in pulling security for a gig he's got set up.
Kid Paul? Shish. No wonder he sent you. The last time he was here, he left through the window in nothing but his limey birthday suit.
Are you interested or not?
<laughs> İngilizce söylüyor.
We only do favors for our own.
How do I join?
This ain't no country club, boy. Can you handle a bike?
Can you sit on a stool and drink?
Hem de baba gibi.
Cougar, Zeppelin, go see how this girl handles a bike.
Hele hele hareketlere bak. Gel la gel. Sana göstereyim ben nasıl motorla yarış yapılır.
All right, fancy clothes, let's see what you can do.
Lan lan dur. Saymam ki ben bunu. Vallahi saymam, hiç umuruma gelmez. Ben bu yarışı şu an kabul etmiyorum hocam. Kendi kendine başladı. Öyle saçmalık mı olur? Hemen tekrar başlatayım da geleyim ben bu yarışı. Evet geldim.
All right, fancy clothes, let's see what you can do.
Hadi gidelim. <laughs>
Böcek kokusu olan zevzek yaprağımız.
Bu motor da var ya, böyle çapır yeryüzünde var mıdır acaba lan?
Caz kırk adamla az biz ahiretlik olduk oğlum.
Yere yapışıyor yarış motoru gibi, şuna bak.
Senin tedavi bende bir elimde, diğer elimde rende.
G G G.
Ustalar mezarda.
Atar parende.
Kalem biri yerine sen de sar kağıda yaz iki şaman.
Siz mi bana yer vereceksiniz lan? Hayırdır oğlum? He? Hayırdır oğlum?
Dal oldu el pençedir dal kabuk.
Bana biraz zor yetişirsiniz aslan parçaları. Birazdan kaza yapacağınız belliydi zaten.
Aydın kaçmadan saklanaysın amcalar.
Geri zekalı gibi sürüyorsunuz çünkü.
Yaklaşarım arkadan Dexter gibi
Bu küçük dropların sebebini hala çözemedim. Birazdan düzeleceğini umuyorum.
ölüm
Klasik bir video problemimiz var. Her zamanki gibi. Devam ki hocam. Devam ki. Bas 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 bas. Dön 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 dön. Öllerim. Rakibim benim puç uçak gemisiyle içerim botoksu suratını karambitimle resetlerim. Bana biraz zor yetişirsiniz bu saatten sonra.
Deşiktir trolleri. Dudak büktürüp küstüren lirik matkapla güdümlü füzeler öyküne.
Hitler'in üstüne. Dım dırı dım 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 dırı dım dım.
Tahminen yok bende her şey kesin bilgi, kurşun kalemine cin gibi sikertirim.
Ne oldu la? Bana mı öğreteceğiniz siz vasıta kullanmaya, araç kullanmayı? Kendi kendimize de böyle nazar değdiriyoruz işte. Geçtiler la. Allah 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 Allah.
Durdum elimde makas, Arap'ta kaldı.
<laughs> Vay geri zekalılar. <laughs> Ananı satayım, çok iyiydi. Harbiden iyiydi. Devam edelim şu gerizekalının görevlerini bitirek de. Bu adama bulaşmayacaktınız.
<laughs> Got you again. Hey, Vercetti, Cougar says you can handle a bike pretty good.
Yeah, how many more errands am I gonna have to run? I'm a very busy man. If it's a fight that's gonna settle this, then bring it on.
Being one of us ain't just about brawling. It's about being part of a family.
Yeah, I've been part of a family before, all right. It didn't work out.
Yeah, right, but this family takes care of its own. We don't ask a man to do the dirty work and then let him do 15 years hard time. Yeah, that's right, I've done my homework. This here's the biggest family of misfits, outcasts, and badasses. Hell, some of us have even been betrayed by our own country.
I was locked up during Nam, ugly business.
Which is why I'm going to ask you to go mess with the man. This whole damn country needs a kick in the ass, and we're the ones to deliver it. So get out there, grab a bike, and show this city how pissed you are.
Sen ne diyorsun hacı ya? Niye ben durduk yere kaos çıkartıyorum? Siz manyak mısınız ya?
Respond to a 10-19 South Downtown. Suspect on foot. Respond to a 10-19 South Downtown. This was a 10-71 South Downtown. Respond to a 10-19 South Downtown. Respond to a 10-71 South Downtown.
Ya böyle durduk yere sıkak millete oldu.
Patlayacak mı la bu motor? Çok şükür. Sen çok konuşma polis. Dur dur, nerede o helikopter, helikopter neredesin? Helikopter. Lan üstümden bir çekil de ateş edeyim. O beni tutturana kadar. Zorlayın beyler, az daha zorlayın. Kolay. Bayağı kolay yani, şu an bir sıkıntı yok. Bitti bitecek, hadi 40 saniye kaldı hadi. La bir vurup durma la. Çok şükür. Allah belanı versin, polisten kurtulamadık iyi mi? Ya ama haksızlık bu. Bu haksızlık, bana ne? Bana ne? Hadi gidin şimdi. Gerizekalılara bak la. Ben adamın görevini yapayım, adam polis yine de peşime takıyor. Öyle bir şerefsizlik var mı? Haksızlık, haksızlık. Adalet lazım bize. Adalet yoksa hileyi devreye sokarım hacı, kusura bakmayacağım. Bizde böyle çaresiz durum. Ne oldu la yine? Langırt mı oynuyorsunuz la?
Hey there, Mitch.
Ne yapıyorsun la?
Well, if it ain't badass Vercetti. Now I want to see how good you can fight for your patch.
Of. Sen gibi bir yosmaya niye ben kendimi kanıtlamaya çalışıyorum ki ya?
A local street gang made the mistake of stealing my hog.
Bir koysam ölürsün la.
Probably because of some machismo thing or something. Me and the boys would go over there and teach them a lesson in respect and all. Anyways, then I got to thinking, this would make a good initiation for you. You get my bike back, and you can tell Paul he's got his security. Come on.
Fırıldak yapma la langırtta. Tamam alırız, sen beni bir bıraksana oyun. Ben alırım, sen bırak. Tamam, hızlı bir motor bisiklet, eyvallah. PCJ miydi? PCJ 600 müydü? Bir tane motor vardı. O motordan bulursam güzel olur. Ya herhangi biriyle de uçarım da. Hop buldum bile bak. Kalbim ne kadar temiz ya. Müzik çalmıyor. Heh tamam. Uçuyorum beyler, hazır mısınız?
Cesetler akar nehirden.
Uba!
Gelince siper yok olur şehrinde, eti sıyrılır kemikten, alır akyuvar boşalır her delikten, çelikten cekette giysen nafile.
Allah! Şekil yapayım dedim, geberiyorduk az daha.
Tek cümleyle yalan oldu kafilen, gerçekte sırtını Tapar kafire bedevi elinde petrol akar katile en az dört karı al, elbet biri kalır hamile.
Bu ne la? Sıkma şerefsizin çocuğu.
Var dadı zaferden hayır gelmez bil ki.
Kalk kalk kalk. Kalk Tommy kalk. Koş Tommy koş. Adamın motorunu çalmışlar. Nasıl gangstasınız la siz?
Business, the language of friendship, and now you can learn real spoken English fast exciting 40-lesson program called Learn Redneck Pretty Fast, available in Spanish to Redneck, French to Redneck, Japanese to Redneck, English, and of course, Latin.
Oha bu ne? Ağzına sıçayım. Nerede bu gerizekalı yerin çıkışı ya? Dönmüyor ki motor. Bok yedik.
Just listen to this vocabulary lesson.
Burrito hermana.
Girlfriend.
Bueno.
Böyle gerizekalı bir görev olabilir mi ya?
Now, you will get a commemorative spittoon and a videotape that shows you how to cook armadillo.
Siz ne biçim gangstersiniz? Nasıl çetesiniz ya? Motor çeteleri belalı olur ya.
Armadillo. It's like a lobster, except you can run over it and eat it.
Adam motorumu patlattı la. Gitmiyor ki araba.
Elim kemik beynim çelik, kevlar yelekler delik deşik.
Motor her neyse. Kevlar yelekler delik deşik.
Kalemle her kale yerle bir palet gözlük zıpkın kimdedir?
Şuna bak dönmüyor ya. Senin ananı var ya. Defol git. Gerizekalı.
Bir palet gözlük zıpkın kimdedir?
This was a 1071 North
Hayat devam ediyor
Dön la dön la, Allah belanı versin dön.
Downtown.
tepeden herkes için ölüm.
Allah'ım çıldırmaya çıldıracağım ya.
Sana olur lan inler efemine. Tarzıyla kolpa dönme dolaptan kariyer maço damgasıyla ölmek haktan her cana fazlasıyla şapkaylı ve kurulu huzur ve konfor kalan tek savaşın eşiğindeyiz derken görünemez bugünden vatan ruhum.
Dönmüyor ananı avradını yedi sülaleni, sülaleni ceddini ya. Böyle geri zekalı bir motor olabilir mi ya? Bir tekeri patladı diye motor dönmüyor anasını satayım. Hiç dönmüyor hiç.
Kula kul koleksiyona pul ura. Işın tedavisi ula.
Şuna bak çarpa çarpa döndürüyor motoru.
Yaşayan herkes kuduz kısır döngü tadında sonumuz.
Neyse hadi az kaldı hadi.
Cem olsun. Koreli dejenere Gangnam Style. Fuat gelir Doçkayla bam bam line.
Dön la dön, Allah belanı versin dön.
Her hususta satura. Sus lan nettik epileptik rapine süper online. Büyük orta
Al motoru götüne sok. Motor da hiç sevmem ayrıca. Ha, bak o da dönmüyor. <laughs> Salak. İyi bunu hallettik tamam. Ver şimdi bunu. Gidelim de şu malların görevlerine devam edelim.
yelekler delik deşik. Kalemle her kale yerle bir palet gözlük zıpkın kimdedir? Elim kemik beynim çelik.
Beynim çelik.
Kevlar yelekler kalemle her kale yerle bir palet gözlük zıpkın kimdedir?
Delik deşik. Dedir. La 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 la. Ne var la?
Hey, it's Mitch. You did good, Tommy. It's good to have the old girl back. You tell Kent Paul he'll get his security for the gig.
Ne demek ne demek?
You have my word on that. Now keep yourself out of trouble.
İyi. Geri zekalı.
Psikopat katil. Ne oluyor lan yine?
Tommy, man, am I glad to see you.
What's going on?
Bad vibes, Tommy.
Oğlum herifte Arjantin forması var lan. Arjantin forması kimmiş herif ama.
There's this cat, we hardly know him, but he knows us. Like this cat, knows all about us. Knows that Willie likes his ladies' underwear, eh? Or that Percy likes Duran Duran, eh?
Shut up, you fool, just 'cause Jez Bomb's sheep. It's a love rocket thing, can.
Oi, shut it.
Yeah, a love rocket thing, right? But listen, this cat.
Yeah, the guy wants Love Fist dead. Dead, Tommy. Love Fist, gone. You know what they say, the good die young, but Tommy, you got to save Love Fist.
We've got a signing in 2 hours, and I think...
Yeah, and the boys think the stalker's going to try some monkey business there.
Öf. Sizin gerizekalı işlerinizle uğraşmaktan bıktım ya.
Bayat masal okul, ben ertesinde gömdüm o boku. Her kesimden al getir kereste bilgi lokumu.
Yav. Yav.
Kontak kapatman kolay olsun tanrım, olanlara bak rezil etti kolun kolunu. Meziyettir akademik bir kariyer.
O arkadaki ne la öyle? La fe la fe. Hareketlere bak, hareketlere.
I'll see Love Fist burn. Love Fist
Senin ağzına sıçacak Love Fist.
Yüzünüz medeniyetten nasibini hiç almamış sizin. Bu kez o bomba haberi paplanaydı sıraya dizil. Böbrekte yara izi, rap için vermez analizim. Bambaşka bir uğraş.
Şu limuzinle onu kovalıyorum. Böyle gerizekalı bir limuzin olabilir mi ya? Turbo Charger'lı limuzin mi olur ya? Super Charger pardon. Turbo Charger da var da Super Charger galiba. Güle güle. Kolay oldu. Bayağı easy oldu. Arabanın yarısı yok oldu anasını satayım. Far mar hiçbir şey kalmadı, şuna baksanıza. Parçalanma detayları falan aşırı iyi oyunun ya. Kanalını eksik kaldı ya. Devam edelim. Hızlıca sizin görevlerinizi bitirmek istiyorum. Tanıtım turu. Tommy, Tommy, Tommy. Öldürdüm la.
What's going on?
That psycho won't leave Love Fist alone.
You didn't kill him, man, and now he's back.
Yeah. The thing is,
Oğlum adamın yanında araba patlattım la.
We can trust, 'cause that nutter keeps making threats.
Michelle, man, I need my ma.
We're all bricking ourselves, man.
Okay, guys, calm down. I'll handle this.
Hep ben hallediyorum zaten.
Normally, I wouldn't busy myself with driving around a bunch of drunken Scottish bisexuals.
Şoför.
But in your case, I'll make an exception.
Doğru. Tommy yine lafı koydu. Oğlum bu ne var ya, oyunda bir sürü böyle ağır laf geçiyor. Irkçılık mırkçılık ne çok la. Gerçi bunlar kimse sevmiyor da.
At last, man. Time for a well-earned
Sus sus tamam. Drink drink la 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 la.
Better make it a large one then.
Hey, Tommy, change the tunes, man.
Çevirme la, çevirme.
Banging.
Al işte.
Ah, look! What's this? Hey, Tommy, stick this tape on.
Love Fist, your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends. Well, now I'm giving you the chance to die. You try and slow down, your limousine will explode along with your big hairy asses.
Ne güzel yağmur yağıyor. Koca kıllı kıçınızlarla anladım hocam.
Tommy pal, you've got to save the band.
I'm getting bored of this.
Just keep the pedal to the metal.
Gotta find the bomb!
Can't we just drive around all day?
Susun lan.
I've got plenty to drink.
Şu bombayı imha et geri zekalı.
The bomb may be in the engine. We can't stop to get it.
We're all going to die. I'm going to get pissed.
Hey, there's a queue here, pal.
Hey mate, answer's near the drinks cabinet.
Tamam ben ıh gidiyorum hadi.
Get out of my way.
Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it.
That's no vodka, that's moonshine.
Ah! It's wire to blow!
Aa!
Ah! You always said the drink would kill me.
Şu bombayı imha et artık.
See this on the telly.
Sus da imha et la.
You gotta pull out one of the wires.
Which wire?
I don't know, man. I don't have a clue.
Willie, say something.
I'm gonna play bass in hell.
Ananı satayım, virajlı yollara geldik. Boku yedik ya.
Tommy, man, keep driving fast, pal.
Acil ana yola çıkmam lazım.
Somebody do something.
I clever. Somebody do something? What kind of crap is that? I've seen braver clowns.
Oh oh oh.
Okay, tough guy, you do something.
Ne güzel drop yedik. Ağzına sıçayım böyle oyunun.
Look, mate, I play a musical instrument and I have a clue about bomb disposal.
Well, he could just suck the moonshine out with a straw.
Aha. Beyler görev iptal, haberiniz olsun.
I have heard that you're good at that kind of thing.
Bas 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 bas.
Hey, I was off my tits that night as well, you know.
Just pass Willie a straw.
Oh be.
I a straw? This is a Love Fist tour bus. What am I gonna get a straw for, get by me?
Which wire, Tommy?
The green one.
There isn't a green one. Oh, is this a green one?
Any of these wires look green to you?
Oh, net death in the cards, oh, it looks green.
I should have dumped you lot when I had the chance, man.
Glory seeker.
Capitalist!
I've been carrying you for years.
Oğlum şu bombayı imha et artık.
Shut up, you muppet!
Yeter la.
Big screaming girl.
Aye, shut it and pull a wire.
Which wire?
This one.
No!
Man, we're okay. We ain't been blown up. Tommy, man, nice one.
Çok şükür, çok şükür ya.
Rock and roll, man.
And we got a gig to go to. And I get to make groupies to abuse.
La fes la fes.
Love fist, love fist, love fist. Have you finished with that ball?
Baş belaları. Sizi de temizledik, iyi hadi. Hep benim sayemde her şeyi ben yapıyorum. Koskoca Vice City'de bütün işi ben yapıyorum ya. Dön hiç geriye bakma, silahındaki yalanlar hiç olmaz. Deneme lafla bana söz ver. Sonra kaçma dertler sağ kanattan gelir yaz. Çizgili verirse. Hadi bakalım hadi. İyi konserler size. Yeah. Yeah. Yeah.
Jesus running neck and the tape. We thought we'd show you our temple of rock. <laughs> Get a feel for the Love Fist Fury. Listen to yourself, man. It's paper mache and gaffer tape.
Hey, to the kids, it's a temple and we are the priests.
Aye, well, if the kids like their priests half cut and thrown dead, who am I to argue? What? Tape's getting chewed up again? This rate, we'll never get to play live.
Oh, shite! My bowels!
Right, we can't get on with it, so thanks again, Tommy. Give up, say a nice one. Bye.
Hadi hadi sus artık, kafamı belledin ya. Tamam, bu gerizekalıların görevi de bitti. Bence gayet iyiydi yani. Ulan ben aşağıda oyun indiriyorum galiba. O yüzden drop yiyorum anasını satayım. Neyse bir şey olmaz, sorun değil ya. Sinirli çocuğuyum. Çeklerine soyun. Yanlış yere girdim. Deneme laf da bana söz ver. Sonra kaçma. Şu havaalanı konuşamadım. Şu havaalanına gideyim de ondan sonra videoyu tekrar başlatayım. Boşa vakit kaybı ya. Hadi kaçtım ben. Geldim vallahi. Bir tık geç başlattım ama olsun, sorun değil.
Time to fry bigger fish, Mr. Steele. There's a rifle in the foliage to your right.
Bu arada bu Baker bizi aradı az önce.
Watch the woman standing on the balcony above the check-in desk.
Teşekkür etti. Eğlenmişler falan.
She will walk through the crowd and ask someone the time. You must kill that person, retrieve the case, and take it to the location taped under the phone.
Öf, neymişsiniz ya. Şu salak görevlerden sıkıldım artık ya. Milletin ayak işini yapıyoruz anasını satayım ya. Ne çok ya dedik. Sohbet bitmez konuştuğu şahsı öldürün ama kadını öldürmeyin. Tamam hocam. Tamamdır. Araba yoksa bok götürürüm. Araba yoksa nasıl götüreyim? Tamam la tamam. Salak değiliz. İlk defa GTA oynamıyoruz. Sal artık beni, sal. Şamame şamame şamame. Bunları beklerken iki şebeklik yaptık. Güzel oldu. Nerede hadi bunlar? Ha dur, şuradalarmış. Şu bacı kardeşimizi öldürmeyeceğiz öyle mi? Tamam. Şu elemanı indireceğiz. Bir tık yaklaşsam iyi olabilir. Oo, görüyor görüyor, dur dur dur. Çok gittim.
Well, I'm so very sorry.
Kes la karı.
Koş. Koş Tommy. Tommy koş Tommy. Allah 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 Allah. Hacı çok çok hızlı olmam lazım. Araba yok. Bok yedik. Ben kesin öleceğim, haberiniz olsun. Araba lazım. Polisleri yanıma bir çeksem arabalarını alıp gideceğim de. Aha in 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 in. Bas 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 bas. Dur yerinde. Kocaman yüreğimde. Ayaklarını besler. Aynaya bak. Üçgen etkisini görürsün resmen. Ananınki. Ananınkini biliyor musun ananınkini? Şimdi sövsem yeridir ya. Arabada ne can kaldı ne bir şey. Oh çok güzel. Çok güzel. Arabadan inebilir misiniz? Tamam, teşekkür ederim. Çabuk Tommy. Tommy çabuk. Tommy bas, Allah'ını seviyorsun Tommy. Hacı bunlardan kurtulamayacağım kesin ya. Hiç kaza yapmamam lazım hiç. Tommy bas, sakın durma. Polis arabası, sen de azıcık dayan la. Tamam, bu elemanlar bana yetişemez şu an, imkansız da. Abi lütfen şu görevi tekli yapayım ya. Böyle saçma sapan görevlerde hata yapınca sinirleniyorum ya. Adamlar arabanın içinden geçtiler. Neyse araba iyi dayanıyor, tamam sıkıntı yok. Hadi. Bana yetişemezler şu an zaten de. Herhangi olası bir hatama bakar yani. Hemen yetişmeleri anında hem de. Hızlı olmamız lazım. Hadi Tommy. Şuraya hemen gitmem lazım ya. Hemen çok hızlı, çok hızlı, fişek gibi hızlı. Az kaldı hadi. Bu görevden sonra videoyu bitireceğim zaten hadi. Ya da bir görev daha yaparız bilmiyorum. He's mine mi? Bok he's mine. I'm not your gerizekalı. Ha bitirdik görevleri. Belki bir telefon görevi daha falan vardır şimdi, kesin öyledir ha. Neyse ben şu arabayı alayım da. 87 model. Siteleri melodi. Hip hop ödedi bedel. Say wow. Slay down'muş. Say wow diyecek sandım. Leyla say wow. Şimdi oldu. Ya da Desert Eagle. Ne Ahmet'e make the whistle. Lyrical Cannibalism. Ah.
Kuru kıçlarında Prada. Duyduklarım sıradan. Yüzün görünsün arada. Olsun moda. Tunca defa. Tepişen metafor. Sükut ediyorsam diyorlar. Bunun ağzı var neden dili yok. Dur la bir telefon çalacak mı? Ha çaldı tamam. Alo.
Tommy, Tommy, why you coming back here, fee?
Ne diyorsun la?
We tell you we don't want to see you around here no more.
Kes sesini domuz. Hadi gidelim oyunu kaydedek. Bütün görevleri hallettik hocam galiba. Malibu'ya gidebiliriz. Sonraki bölümde de Malibu'dan devam ederiz. Mezbala, idiot dolu mezba. Ölüsüne göre fetva. Ölüsüne göre fetva. İki cümle geriden söyledim. Maybe içinde Slitherey. Mayday, Mayday, Blau. İçin John Bey. Boşaltınca defa. Pişen metafor. Woo! Böyle de giriş yaparlar mekana, hadi bakalım. Sana ne lan? Mekan benim değil mi? İstediğim şekilde girer kaydederim anasını satayım. Allah Allah. Salağa bak. <laughs> Çok güzel oldu lan. Bence gayet iyi bir bitiriş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.